Myhobbyhome YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu minik ve tatlış fiyonk yapımını çalışacağız birlikte. İster tokalarınızda, ister örgü bebeklerinizde, ister patiklerinizde kullanabilirsiniz bunu. Dilediğiniz her yerde. İsterseniz crop hırkalarda çok tatlı olur bence. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz bu güzel fiyonkumuzu. Ben ip olarak böyle bir ip tercih ettim. Şu şekilde yapısı var. Fiyonk için öncelikle şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Şu gövde kısmını yapalım diyorum. Gövde kısmı için toplamda 25 tane zincir çekiyorum. Bu arada tığım 1 numara 1.90 mm tulip. 25 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 zincir çektim arkadaşlar. 25 zincir çekip ilk zincirden kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Evet. Şimdi başlarken bir tane kaydırma yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. Yani tığımın önüne bir kere ip alıyorum. Tek seferde çekiyorum arkadaşlar. 6 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, bakın alırken de şu tek kanadı alıyorum. Çünkü diğer kanadı da yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzanımızı yaptım. Şimdi bir tane çakma trabzan yapıyorum. Tığımın önüne ip alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane kaydırma tekniği uyguluyorum. Bakın şurası şöyle bir tarafı oldu fiyonkumuzun. Şimdi yine başa sardık. Bir kaydırma, bir sık iğne, bir çakma trabzan, 6 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzan yaptık arkadaşlar. Aslında daha sık yapsak daha iyi olur. Ben biraz gevşek tuttum. 6 tane trabzan yaptık. Bir tane ip alıyorum. Tek seferde çekiyorum çakma trabzan. Bir tane sık iğne. Bir tane de kaydırma yapıyorum. Evet, sırayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi kaydırma tekniğiyle fiyonkun etrafına geçiyorum. Şuradan başlayalım isterseniz. Pardon. Kaydırma tekniğiyle bildiğim yoldan şaşmayayım ben. Evet, kaydırma yapıyoruz. Çok sıkmayın. Çok gevşek de bırakmayın. Bu şekilde sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde fiyonkumuzun bir bölümü. Kaydırmaya devam edelim arkadaşlar. Başlangıç yerimize kadar kaydırma yapıyoruz. Evet. Son kaydırmamızı da yaptık. Ve son kaydırmayı bir dakika şöyle ipimizi öne alalım en iyisi. Şöyle. Evet. Son kaydırmayı da yaptıktan sonra bir dakika arkadaşlar. Şöyle nasıl döneceğimi bilemedim. Şu şekilde üst sıraya çıkıyoruz. Yani şöyle fiyonkun ilk kısmında buraya dolgular yaptık ya. Diğer kısmında zincirin öbür tarafına. Önce bir kaydırma yapıyoruz. Sonra sık iğne yapıyoruz. Yaparken de ipimizi kaybedelim içinde. Tığımızın önüne ip alıyoruz. Çakma trabzan. 6 tane trabzan. 1 2 3 4 4. Bunlar zincirin diğer kanadı arkadaşlar. 5 6 tane trabzan yaptık. Bir tane çakma trabzan yaptık. Bir tane sık iğne yaptık. Bir tane kaydırma yaptık. Fiyonkun bir kısmı. Fiyonkun diğer kısmına geçiyoruz. Yine bir kaydırma, bir sık iğne, bir çakma trabzan, 6 tane trabzan, 1 2 3 4 5 6 6 trabzandan sonra tığımızın önüne alıyoruz. Çakma trabzan, bir sık iğne, bir kaydırma ve sıramız tamam. Şimdi bakın fiyonkumuz tamamlandı aslında. Burası arkası. Şimdi bunun kenarlarını da kaydırma yapıyoruz. İlk ilmeğe tığımı geçirdim. Kaydırma yaptım. Bunun etrafında kaydırma yapalım arkadaşlar. Devam ediyorum kaydırmaya. Evet. Kaydırmayı çok sıkı tutmamıza gerek yok burada. Farklı bir görüntü için şu ortaya da bir sıra kaydırma geçebilirsiniz. İsterseniz, istemezseniz geçmeyin. Tercihe bağlı, ben geçmeyeceğim. Kaydırma yapıyoruz. Ve son kaydırmamızı da yapıyoruz. Ve ipimizi kırıyoruz arkadaşlar. Etrafını saracağım için biraz uzun tuttum. Dilerseniz bu şekilde sapsız olarak kullanabilirsiniz bunu. Dilerseniz de sap kısmını da şimdi öğreteceğim şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi şu ortadan da bir sıra kaydırma geçebilirsiniz. Bu şekilde tutup içinden iki taraf aynı anda kaydırmayı geçebilirsiniz. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi sırada sap kısmı var. Sap kısmımız için 19 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane zincir çektik. Şimdi bir kaydırma yapıyoruz. Bakın hangisine? Bunu atladık, buna. Bir kaydırma yaptık. Pardon, geçiremedim galiba. Evet. Tığa takılıyor. Bir kaydırma yaptım. Bir sık iğne yaptım. Bir çakma trabzan yaptım. 1, 2, 3 trabzan yaptım. Yani tığın önüne ip aldım. 2 seferde çektim. Şimdi yine bir çakma trabzan, bir sık iğne ve bir kaydırma. Fiyonkun diğer tarafı için bakın. Bir kaydırma, bir sık iğne, bir çakma trabzan, 3 trabzan, 1, 2 ve 3 trabzan yaptım. Yine bir çakma trabzan, bir sık iğne ve son zincirimize de bir kaydırma yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekeyim burada. Bir zincir çektim. Karşı tarafa geçiyorum ve fiyonkun sap kısmını da kaydırma tekniğiyle devam ettireceğim. Şöyle ipi de arkadan kaybedeyim arkadaşlar. Bakın kaydırma yapıyorum etrafına. Her iki tarafa da kaydırma yaparak daha güzel bir görüntü oluşturacağız. Evet. İpi de bu şekilde bir ileri bir geri alarak fiyonkun içinde güzelce kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Fikir olsun. Evet. Devam ediyoruz kaydırmaya.
Bir kaydırma yaptım. Şimdi buradan bir zincir çekeyim, karşı tarafa geçerek kaydırmamıza devam edeyim arkadaşlar. Kaydırma yapıyoruz. O yüzden farklı bir işlem yapmıyoruz. Aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Bakın kaydırmamız. Evet. Devam edelim kaydırmaya. Son kaydırmamızı yaptım. İlmeğimi çıkardım. Tığımı şuradaki ilmeği aldım. İlmeği alıp oradan geçirdim arkaya almak için. Şöyle şurası düzgün olsun diye. Şimdi bir zincir çekeyim burada. İpimizi kırdım. İpimizi şu arkaya geçirelim arkadaşlar. Tabii geçirebilirsek, bayağı sık olmuş. Güzelce arkaya geçirelim, ipimizi kaybedelim. Şu ilmeklerin arasından. Evet. İlmeklerin arasından geçiriyoruz. Bu kadar yeterli galiba. İpimizi kırayım arkadaşlar. Zaten akma gibi bir durum olmaz. Bu şekilde sap kısmımız da tamam arkadaşlar. Bakın fiyonk ve sap kısmı. Şimdi bu sefer farklı bir şey yapacağız. Bunu böyle hani alttan da sarabilirsiniz de böyle de olabilir. Ama ben böyle içine aldım. İpi etrafına 3, 4, 5 kere sarmak yeterli. Fiyonkun güzelliğini kapatmaya gerek yok. 5 kere sarıyorum. Arkadan sabitliyorum arkadaşlar. Fiyonkumuz hazır. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz bu güzel fiyonkları. Ördükten sonra beni Myhobbyhome etiketiyle Instagram'da etiketlerseniz seve seve story'imde size yer veririm. Örecek olan herkese kolaylıklar diliyorum.